Bir an yabancı zannettim.
İstersen yabancı olabilirim.
Yok hayır, teşekkür ederim. Nasılsınız?
Ol, e, yabancı oluyorum zaten ya ben. Şu an yabancıyım yani.
Ha, okey tamam.
Evet. Sen nerede yaşıyorsun?
Arkadaşlar ek- efendim?
Nerede yaşıyorsun? Nerede?
İstanbul'da yaşıyorum. Sen nerede yaşıyorsun?
Haftaya oradayım bu arada. Görüşelim mi?
O tabii.
Haftaya diyorum oradayım.
Tabii tabii diyorum. Tabii. Olabilir. Tabii.
Kimsin ya?
Tabii çok ciddiyim.
Of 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 of.
Arkadaşlar bol bol çift tıklayabilir miyiz?
Deniz anası gibi ya. Deniz anası gibi kanka. Peki sen E S C misin? Meslek nedir?
Uzak mı durayım?
Nesli Hanım.
Ben bilmiyorum ki bu ne ayak, çözemedim de. Siz bir şeyler yazıyorsunuz ama.
Ya sesim geliyor mu şu an?
Ne?
Alo.
Ha söyle söyle.
Meslek nedir hocam ya?
Anlamadım.
Meslek ne meslek?
Sivil havacılık bitirdim ben. Senin meslek ne?
Sinema derken konulu mu? Konulu E S C.